Ali Deniz ben bayılıyorum diyordu.
<laughs>
<laughs> Peki arkadaşlar size şimdi şunu açıklayayım. Biz End'e çıkar çıkmaz Enderman'e bakmış oluyorum. Öldüm.
Ya Adın sen rahat ol ya.
Deniz. Deniz gel, dayanamıyorum, sana vereceğim ben.
Hayır. Hayır abi, hayır, küserim. Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar İsmail abiyle girdik çünkü gördüğünüz gibi baskıncılar 1 diyor. Baskın vardı ve İsmail abi olarak görünüyor sadece tek baskıncı. Bizi koruyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ne oluyor? Şimdi bugün ne yapacağız? Abimle dayı içeride biraz muhabbet edecekti. Onların yanına gidelim ve videoya gireceğimizi söyleyelim. Burada da bir haritamız var. Dayım star tabii ki. Dur bakayım şömine.
Mehmet Ali sen bu yeni yerine taşındın mı? Ne yaptın ya? En son oralarda bir yerlere bakıyordum.
Aynen aynen dayım, taşındım oralara. Yerleştik, oturmaya başladık oraya.
İyi hayırlı olsun.
Sağ ol dayım.
Dayı?
Baya güzel bir yere ben.
Abi?
Aha. Oha Ali Deniz gelmiş. Ne zaman geldin sen?
Selam, ben geldim. Videoya girdim dayı, niye gelmiyorsunuz videolarıma?
Nasıl ya? Videoya ne zaman girdin?
<laughs> Dayı o kadar tuhaf duruyorsun ki. Sanki bebekleri böyle şey duramayan, day day duran bebekleri koyarlar, öyle duruyor.
Ya Ali Deniz insan bir söyler videoya giriyoruz der. Yanına geliriz F5 yaparız.
Aynen öyle.
Dayıcım sen niye sadece pantolonla geziyorsun? Ben merak ettim. Hoş geldiniz bu arada.
Ya Ali Deniz bu pantolonda lanet olası bağlanma laneti var. <laughs> Lanet olsun bağlanma laneti.
<laughs>
Dayı peki bir şey söyleyebilir miyim? Sen o pantolonla öldün ve bir daha giymişsin dayı.
Beni öldürsene. İşte
Dayı öldüreyim mi seni?
Aha.
ölünce şey çıkıyor ya zaten.
Tamam geri niye giydin dayı işte? <laughs> Ay canı yerim dayı ya.
Bilmiyorum ki Ali Deniz. <laughs> Baş...
Abi öldüreceğim dayımızı.
Ya terzide pantolonlar çok pahalıymış. Ben de bu aralar biraz para biriktiriyorum biliyor musun Ali Deniz? O yüzden aldım.
Dayı terziyi sen kurdun. Nasıl sana pahalıya satıyor olabilirler ya?
<laughs>
Abi.
Ya terzi bir garip garip davranmaya başladı bana ya.
Dayım istiyorsan gideyim alayım geleyim kellesini, ayıp ediyorsun.
Oha.
<laughs> Dayı abim hazır kıta bekliyor bak.
Ciddi misin sen?
Bağlanma lanette kurtulmak istiyor musun?
Ya var ya öl dedim bak öldürün beni demedim. Öl dedim Mehmet Ali Kılıç çıkardı.
<laughs> Aynen dayı.
<laughs> Nasıl hazırsa.
Demek ki.
<laughs>
Dayı hazır mıyız?
Fena kılıç çekerim dayım.
Ben şu anda F5'te gördüler ama arkadaşlar. Video dışında biz ne yaptık? Enderman'i kestikten sonra ejderhayı. Hoba! İşte bu. Abi seninki nerede?
Ya.
Dayım.
Deniz benimki nerede ben bilmiyorum ki.
Burada burada Mehmet Ali.
Dayım.
Yok dayı orada değil, bekle.
Ha değilmiş.
Kanadımı kırdılar uçamadım anne diyoruz resmen. Kanadımız var artık arkadaşlar.
Oha. Ali Deniz. Rap mi yaptın sen az önce?
Efendim dayıcım? Ya dayıcım cezanın sevdiğim parçası Medcezir.
Dayı bak dayı, bayılıyorum bak.
Hadi bayıl. Hadi bayılalım.
Öyle değil, geriye doğru. Dayı bir yapsana. Geriye doğru muydu? Ali Deniz ben bayılıyorum diyordu.
<laughs>
<laughs> Peki arkadaşlar size şimdi şunu açıklayayım. Biz Geçen videodan sonra bir oturalım şöyle ya. Geçen videodan sonra arkadaşlar ne yaptık? Gittik. Kanat topladık. Kanat dayı, abim, dayım ben zor güç 3 kanat topladık. Tam yanlarına döneceğim. Lag girdi ve yerin dibine girdim utancımdan diyorum. Yerin dibine girerek öldüm ve bütün malzemelerle birlikte gittim. Ama pes etmedik. Dayı ne yapıyorsun dayı? O gece değil mi dayıcım? 3 kanat daha bulduk ve üçümüzün de artık kanadı var.
Açtık playlistimizi.
Yes! Açtık arkadan pilli bebekler, Neşet Ertaşlar.
Dedik sen misin, sen misin dedim. Dedik bizi öldüren.
Yine 3 tane bulduk.
Tekrar 3 tane kanadımızı.
Dayı yine buluruz. Yedek olarak hatta dayı bir kanatçı küçük gibi küçük bir köylü yapıp. Köylüye de gerek yok dayı. Hobbit evimizin içinde bir oda yaparız. Aha! Dayı ne güzel.
<laughs>
İsmini bir gösterebilir miyiz arkadaşlara?
Tabii ki hop.
Abim de görmedi. Abi bak ismine.
Curcuna.
Ali Deniz koydu bunu ismini.
Ya. Aynen dayım isim. Oha! Curcuna kapıyı açtı. <laughs> Cibili cibili de ya dayı ya.
Cibili cibili gel.
<laughs> Lezzetli çipet pet mi dayı bu? Dayıcım buraya bir de geçen bölümde Dragon'u kesmiştik biliyorsunuz arkadaşlar.
Pet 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 pet.
Abimin kanalında da yayınladı bu arada.
Aha aha aha.
Ayrıca size şöyle bir sürprizim var. Abimin kanalında Modsuz'la ilgili çok sürpriz bir video yayınlandı ya da yayınlanacak.
Brr cimrik Ali'ye.
Oraya gidebilirsiniz.
Cibili cibili cibili.
Ya ne diyoruz, ben burada bir şey anlatıyorum.
<laughs>
Dayıcım eline koluna sağlık. Buradaki yumurta yeri çok güzel olmuş.
Brr cimrik Ali'ye.
Dikkat et, Oğuz bunu kırıp.
Obsidyenle kapladım yumurtayı. Kimse kıramayacak yumurtayı.
Oğuz bunu kırıp yemesin. Oha dayı girmişler, kırıyorlar.
Ya.
İçeride içinde kendini kapatmış.
Oha.
<laughs>
Ya Ali Deniz ya. Hemen gaza geldim.
Neyse.
Ya Ali Deniz buraya şey yapmıştım ben.
Dayıcım.
Balıkçı köylü yapmıştım, ölmüş.
Oo aynen onu da gösterelim. Ölmüş mü?
Hmm. Zaten çok belliydi onun öleceği.
Aa.
Aha Creeper. Creeper. <laughs> Sen misin?
Dayı ölmemiş duruyor bak. Ya dayı nasıl bildin ya?
Ya Ali Deniz işin gücün troll ya.
O zaman abi bir uyuyabilir misin?
Hemen gidiyorum Deniz'e uyumaya.
Tamam abi süpersin.
<laughs>
Arkadaşlar artık kanadımızda bulduğumuza göre biraz fişek sıkıntısı çektiğimiz için bir mob farmı falan yapmayı ya da creeper farmı yapmayı düşünüyoruz. Yine hızlandırma olarak izleyeceksiniz. Şimdi dayım ve sayın abim. Sayın abim. <laughs> Ne yapalım dayı, buraya yazmıştım. Enderman farmımızı dostlarımıza bir göstermiyoruz mu?
Vatandaşa cart yok.
<laughs> Dayı, abi, End'e doğru gitmeyelim mi?
Abim.
Farmımızı göstermeyelim mi?
Hadi gidelim arkadaşları gösterelim.
Haydi bakalım. Yalnız kanadımız var ama herhangi bir fişeğim yok benim şu anda.
Vallahi benim de.
Arkadaşlar video dışında zehir gibi çalışıyoruz ya.
Arkadaşlar video sadece goy goyu bırakıyoruz açıkçası. Abi sen de geliyor musun? Nereye diyor?
Geldim bile ben.
Çanklar biraz geç yükleniyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şimdi bölüm arasında dayımın da dediği gibi Enderman farmımızı tamamladık.
Where are you?
Ama yeterince böyle kılıçlarımız iyi olmadığı için ve arkadaşlar oraya bir güç açacağız, fener. Çünkü yeni gelen sistemle birlikte. Bu arada o sistemin de arkadaşlar tutorial videosunu açıklamaya koyacağım. Her şey yukarıdan düşüyor serimizde de o tutorial'dan izleyerek yapmıştım. Çok güzel, sessiz bir video olmasına rağmen çok güzel anlaşılıyor zaten. Nasıl, neyin nasıl yapılacağı.
Oradan bakarak çok güzel bir şekilde yaptık farmımızı. Abim de geliyor. Dayım nerede?
Geliyorum Ali Deniz.
Dayı.
Yavaş yavaş geliyorum ya. Nether'ın tadını çıkara çıkara.
Dayı nedir? Ya arkadaş gene aynısı oldu bak ya. Dayı entte o lag mı oldu?
Aynen lag var şu anda.
Öldüm mü ben?
Dondu. Dondu oyun şu an. Hah geldi.
Ha tamam. Dayı bak.
Oo.
Ende çıkar çıkmaz Enderman'e bakmış oluyorum. Öldüm. Yemin ederim kanatla öldüm.
Nerede öldün?
Fişeğim de yok, kanatla öldüm endin altında.
Deniz ölmedin ki şu an.
Hayda. Suya yetişebileceğim mi?
Yetişemeyeceğim. Öldüm.
Deniz gitti.
Hadi. Tüh.
Bütün eşyalarım da gitti. İncim olduğunu sonradan geldi aklıma. Attım o da yetişmedi.
Aga be.
Aga be. Olsun ya Deniz. Kanat buluruz yine.
Ya dayı olayı bir görsen. Ende geçer geçmez direkt karşıda Enderman'ler spawn olmuş oluyor. Oraya bakıyor ve Enderman saldırıyor bana. Ve tam o sırada da lag oldu.
Allah Allah.
Enderman beni aşağı attı.
Abi bunun için ben bir çözüm yolu bulacağım hemen.
Keşke birkaç tane fişek alsaydık yanımıza ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yoktu ki dayım fişek nereden alak ki?
Yalnız sinirimden şeyim olduğunu da unuttum. İncim olduğunu da unuttum. İnciyi de atamadım.
Neyse sağlık olsun. Ya şey kanat önemli. Gerisi önemli değil de pek.
Dayı gerisi de bayağı bir şey basmıştım ya.
Ya Ali Deniz toplarız onu, sen rahat ol ya. Bak görürsün.
Yemek de kalmamış ha.
Diğer bölüm toplanacaksın.
Valla. Bu ikinci kanat kaybediş. Ya arkadaş serverda arkadaşlar RAM'i falan her şeyi yükselttik. Sürekli lag oluyor. Çok garip bir şekilde. Anlamadık yani. Terzi büdüden ha, zırhım var. Bir kazma kürek falan alayım da geleyim göstereyim dayı. Yemin ediyorum.
Bir tek şey kanat buluruz Ali Deniz. Gerisini ben ayarlayacağım. Sen rahat ol.
Dayı valla çok moralim bozuldu ya.
Ya hiç sorun değil ya Ali Deniz. Ne olacak ya?
Vallahi.
Şuradan da bir tane ok alayım.
Olsun olsun hiç sorun değil abim lan.
Ali Deniz bir yarım saatlik playlist'e bakar o ya.
<laughs>
Ya dayı ya. Ya olayı görsen keşke şeyi olduğunu unuttum. Adı nedir onun? Elimde inci olduğunu unuttum. Öyle süzülüyordum aslında. Üstünde kanat vardı ama fişek yok ki yukarıya diğer türlü çıkma şansım yok.
Olsun olsun.
Arkadaşlar portallardan geçtiğimiz zaman çok büyük takılmalar oluyor. Video öncesinde de
Server'da genel olarak acayip bir lag var.
evet.
Bu yüzden çok ölüyoruz. Video dışında da bayağı ölüyoruz.
Lag'dan dolayı. Bak şu an hiçbir şey yok. Tertemiz. Bir anlık böyle FPS fırlıyor düşüyor. Fırlıyor düşüyor.
Bir tane Enderman mi saldırıyor Mehmet Ali? Sesi geliyor.
Allah!
Sana mı saldırıyor?
Aman.
Dayım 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 bana saldırıyor.
Geç geç geç. Geç şuraya.
Gir içeri, içeriye gir abi oradaki.
Ha. Tamam tamam.
Ya incim olduğunu nasıl unuttum ben orada ya.
Dayım ben kimseye bakmadım ki.
İşte lag'dan dolayı olabilir ya.
Neyse geldim. Toparlarız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bak bak. Ha abi iyi yapmışsın valla. Direkt dayı şöyle çıkıyor ya.
Deniz ne yapayım? Olmayacak yoksa.
Direkt böyle çıkıp direkt Enderman'e bakarak doğuyorum.
Aynen.
Şuradan atladım. Lag girdi. Ona rağmen neyse artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Enderman farmımız XP farmımız olduğu için dayı dediğin gibi aslında çok da önemli değil ya. Malzemeler her türlü toplanır.
Yo yo, hemen toplarız. Kanat da buluruz.
O zaman arkadaşlar şu an bunun nasıl yaptığımızı hızlandırma olarak izliyorlar. Evet arkadaşlar izlediniz. Nasıl yapmışız dayım?
Vay be.
<laughs> Ya
Ali Deniz çok güzel olmuş. Eline sağlık ya.
dayıcım efsane değil mi ya?
Harikaydı ya.
Ya keskinlik 4 kılıcım gitti dayı.
Ya Ali Deniz sen hiç düşünme onları diyorum ben sana ya.
Ağlayacağım ben, ağlamak istiyorum dayı.
Bir dahaki bölüm söz veriyorum. Hepsini ben sana ayarlayıp getireceğim.
Dayım kral adamsın. Arkadaşlar şu an hiçbir büyüsü falan olmadığı için hem buraya kuvvet açacağız fener, hem de keskinlik 5'imiz şunumuz bunumuz yok.
Deniz al şunu.
Yok yok abi. Ya dayı bir sonraki bölümü hazırlama bu muydu? Oo abi.
Aa, hepsi olmuş.
Ya dayı ya. Ne troll adamsın. Oo. Abi çok güzel öldürüyor ha seninki abi. Abi bunlar nereden yaptın?
Öldür abim.
Nereden satın aldın bunu?
Biraz seviye kas da.
Eyvallah. Yok yok gerek yok abi, al.
Tahsin Usta'dan mı aldın?
Şöyle attım. Bölüm arasında hallederiz ya. O zaman geri dönelim.
Geri dön, geri dön.
Arkadaşlar bu arada buraya için dayımın birkaç planı var. Gandalf dayı kanalında da bir şeyler gelebilir yani, şimdiden söyleyeyim.
Oha.
Abimle dayımın da kanalının açıklamada bulabilirsiniz. Onları da ziyaret etmeyi kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi hem dayım da sürpriz gelebilecek, abimde de sürpriz gelecek. Dayım ya çok yavaş çıkıyorsun. <laughs>
<laughs> Evet
Allah!
Hayır, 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 hayır.
Ali.
Hayır.
Sakın.
Oh. Aşağıyı kim hangi aklından öptüğüm genişletti?
Ben yaptım ya.
Ya sen nasıl bir kral?
Düşüyor.
Dayı sen var ya. Sen var ya adamın ham maddesisin. Ham maddesi.
Düşüyoruz çünkü sürekli sıkıntı oluyor. Ama daha güzel şeyler olacak oraya Ali Deniz.
Dayı.
Sen rahat ol.
Hey, lag oluyor ya şu lag olma olayını. Bu arada dayı bak işte bunun yüzünden şey yapmayı düşünüyoruz değil mi? Böyle kanat kaybediyor ya sürekli.
Deniz.
Efendim abi.
Ne yaptım yere biliyor musun?
Ne yaptın abi?
Kılıcı fırlattım yere.
Ya abi gözünü seveyim. Tutuşlara basarak bölümü mü geçmeye çalışıyorsun sen gene?
Ali Deniz kayıkla girebiliyoruz mu portala?
Dayı denesene be.
Dur bakayım, deniyorum.
Benim yatağım da kırılmış.
Hop.
Arkadaşlar tipine bakın.
Aa. Oha.
Aa, oğlum. Dayı dur.
<laughs> Ali Deniz.
Kayıkla mı geçtin dayı?
Oha.
Hayır, çok komik.
Ne oldu, geleyim mi?
<laughs> Endin içinde yüzüyorum şu an.
Aa.
Şeyin içinde. Portalın içinde.
Ona.
Ya dayı ya.
<laughs> Yakında mı doğdun?
Dur geleyim de bakayım dayı. Dur geliyorum.
Yakında mı doğdun? <laughs> Çok komik.
Dayı hemen geliyorum.
Oha.
Arkadaşlar bu arada işte yedek malzemeleri yapacağız değil mi dayı?
Dayı bunu nasıl yaptın?
Öldüğümüz zaman malzemeleri toparlamak için.
Şey, Mehmet Ali kayıya bin gel. Bak şurada bir tane daha var kayık. <laughs> Ali Deniz görmen lazım. <laughs>
Öldüğümüz zaman çok bir şey kaybetmemek için böyle yedek şalkırlara doldurulmuş ya da sandıklara yedek direkt malzeme. Düşünsene dayı öldük ya direkt onu kaybettin her şeyini mesela, onu alıyorsun. Her şey hazır küreğinden kılıcına.
Ali Deniz sen rahat ol. O sistemler coming soon.
Oo, dur dayı geliyorum geliyorum.
Oo.
Coming soon mu dayı ya?
Deniz çok şaşıracaksın ama.
Ya sen İzmirli adamsın ya. <laughs>
Dur dur geliyorum abi. <laughs> Aynen dayı.
Abi sen yalnız Yozgatlısın.
Dayım sen.
Geliyor mu? Oo, Mehmet Ali ile jacuzzi keyfi yapıyoruz Ent'te.
Oh.
Dayım biraz lag oldu gene.
Oo.
Arkadaşlar.
Mehmet Ali alttan sıcaklık geliyor, fark ediyor musun?
Fark ediyorum dayı.
<laughs> Geldim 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 geldim. Yettim yettim yettim. İkinizden mi girdiniz yoksa?
Aynen.
Oha tiplere bak.
<laughs>
Oha. Dayı böyle durun, fotoğraf almam lazım.
Gel gel. Gelsene, Ent çok güzel.
Dayı nasıl girdiniz içine? Kayıkla mı? Kayık yok buradaki başka.
Kayık. Aa, ben şimdi düşersem, çıkarsam End'e düşebilirim.
Neyse olsun dayı, siz yapıyorsunuz ya güzel. <laughs> Tiplere bak ya.
Aa bir dakika, ben sana şey atabilirim.
Tahta mı?
İnci.
Oo dayı bu kadar tahtayla niye geziyor dayı?
<laughs> Ali Deniz, tahta her zaman lazım olur.
Hemen şuraya bir crafting table atayım.
Ben hep yanımda bulundururum.
Hay, dayım şöyle şurada giriyorum, böyle giriyorum değil mi içine?
Aynen, atla gel.
Dışarıdayken.
Dayı sen kendine bu
Oba!
<laughs> Oba tiplere bak.
Harika.
craft şalkırı ne zaman yapacaksın dayı?
<laughs> O da yakında Mehmet Ali. <laughs>
Dayım o zaman shiftleyip geçiyoruz mu?
Hadi.
3.
Bu kayıklar burada mı kalacak?
Bilmiyorum valla.
Mecbur çıkartamazsın ki.
Bir şey deneyeceğim. Şimdi shift'le dışarı çıksam tekrar kayıya binebilir miyim acaba?
Dayı ben denedim. Ah yok, geçiyor dayı.
Aa,
Aa kayıklar buraya geliyor. Kayıklar dünyaya geliyor. Dayı bak.
oha! <laughs> Oha!
<laughs>
Çok güzel oldu. Tipe bak. Yalnız bir saniye, tam bir baca şekli olmadı mı abi?
Oh. Dayı içine ben binince nasıl oldu? Oha dayı resmen şeytanın işareti gibi oldu. Ay dayı sen binince bozdun ya.
Hadi be.
<laughs> Neyse sağlık olsun. Dayıcım başka? Biz arkadaşlar dayım yine starlaşıp mesai bulmuş. Hadi mesaiye gidelim ahbap. Ama ben leş gibi itemlerim var.
Oha, ahbap mı?
Üzüldüm bak yine aklıma geldi öldüm.
Ya hadi sen rahat ol ya.
Deniz. Deniz gel, dayanamıyorum sana vereceğim ben.
Hayır. Hayır abi hayır, küserim.
Kanatlarımızı gösterdik. Farmları, dayımın şeydeki farmları gösterecektik.
Arkadaşlar mesa yolu biraz uzun sürüyor.
Yokuştur diyeceğim sandım dayı bir ara. <laughs> Mesela abi bu taraftayız. İsmimize gel.
Yaklaşık bir dünyada 8000 blok falan uzaklıktaydı arkadaşlar.
Sağ taraf abi. 8000 blok yere portal çekip dayım 1000 bloğa indirmiş oluyorsun dayı onu.
Aynen.
Hoba arkadaşlar dayım yapmış, dün de dayıyla muhabbet ederek burayı biraz genişletmeye çalıştık. Kanatla geldiğimiz zaman sıkıntı olmasın diye.
Hala şeyler duruyor, taşlar. <laughs>
Aynen. İnce ata ata gidelim mi ya? Yoksa bayağı uzak bir yer. Arkadaşlar mesamız var ve mesa bayağı bayağı büyük bir yer. <gasps> Öldüm. Yarım kalp.
Aman dikkat ediniz.
Yarım kalple kurtardım. Ben ne yapıyorum bugün dayı ya?
Sen şu tüy düşüşünü alsana Ali Deniz zahmet.
Yok dayıcım ya, bu sıkıntı yok. Ben kendim hatam yüzünden ölecektim.
Abi siz bence ince atmayın ya. Ne olur ne olmaz bugün başınıza.
Arkadaşlar bu arada tüy düşüşüdür falan hepsini veren köylülerimiz var. Toparlamamız çok çabuk olacaktır.
Aynen dayım.
Merak etmeyin.
Dönünce orayı da bir gösteririz dayıcım. Arkadaşlar yani köylülerle bu sezon çok iyiyiz. Dayım var ya karınca gibi çalışıyor. Her şeyin köylüsü var neredeyse. Tamir kitabımızda zaten bir de hepsini zombiden dönüştürmeye çalışıyoruz.
Ali Deniz sana bir saniye istatistiklerden kırdığım şey sayısını söyleyeyim mi?
Bire veriyor hepsi. Efendim dayı.
Kitaplık sayısını.
Söylesene bir dayı.
Kürsü sayısını.
Kaç dayı?
Bir saniye, kırma miktarı.
Abi yürü.
708.
Uf.
<laughs>
Oo.
Bunları çıkarman için 708 tane kitapçılar için
Ama bir
Aynen.
kürsü koyup kırmış.
verimlilik 5 çıkmadı ya.
Halen verimlilik 5 çıkmadı ya.
Ya bence verimlilik çok sorun değil dayı ya.
Ama o verimlilik dışında hemen hemen hepsi çıktı. Şimdi gösteririz Ali Deniz.
Dayı efsane itemlerimiz oldu ya. Bu lag yüzünden çok ölüyoruz arkadaşlar. O yüzden köylüler bize çok yardımcı oluyor gerçekten. Abi lag oluyor değil mi gene arada?
Çok.
<laughs> Şöyle atayım. Arkadaşlar RAM'i falan bayağı yükselttik ama yani serverlarda genel olarak şu an çünkü herkes evde ve serverlar çok laglı abi.
Deniz atma atma ne olur ne olmaz.
Çok garip bir şekilde. Dayım sen geliyorsun mu?
Beşinci günün şafağında beni bekleyin. Şafakta doğuya bakın.
Vay.
Geliyorum Ali Deniz. Biraz yavaş geliyorum ben.
İhtiyar adam. İhtiyar adam uzaklarda gördüm.
Ha buradan sonrası yol daralıyor mu Deniz?
Bundan sonrasına katırlarla devam ediyoruz abi.
Ne kadar komik.
<laughs>
Kartallar neyse.
Dayı.
<laughs>
Oh, çaysız gelenler de buradan kınıyoruz.
Çaysız gelenler de ne bileyim. <laughs>
<laughs> Çaysız modsuz izleyen de ne bileyim dayı.
Ne bileyim. <laughs> Aynen.
Dayı maşallah nasıl bir yer ya. Biz buradan dönmeyek dayı, videoyu orada <laughs> bitirek bence.
Vallahi ben giderken yoruldum ben. Burayı nasıl kazdım ya? Hatta beraber sonra şey genişlettik falan Ali Deniz.
Arkadaşlar.
Dayı bura bayağı uzakmış ya.
Dayı bayağı sabır isteyen geldik tamam. Tam söylenmeye başladık.
Yalnız arkadaşlar dünya üzerindeki en yakın mesa burasıydı yani. Seed'de.
CD'mizdeki.
Gerçi Seed'i biliyorsunuz, görmüşsünüzdür.
Dayı bir de bize şimdi uzak geliyor ama. Oo abi bayağı bir uzağa geldin ya portalla, başarımını da kazandın.
Aha Mehmet Ali başarım kazandı.
Arkadaşlar kanatlarımızla fişeğimiz yok ya şu an. Orayı bir de dayı yeteri şekilde büyütürsek kanatla gelmek çok basit olacak yani aslında.
Bir de arkadaşlar buradaki mesa bayağı bir devasa bir mesa yani.
Aynen şu yukarıya ince attım, yukarıdan bakacağım.
Dayı yatağın varsa yatabilir misin ya?
Yattım bile.
Süpersin be dayım.
Ben de dayımı koruyayım bir zombi saldırmasın.
Arkadaşlar. Kanat varken ben burada bir uçtum da.
Nerede?
Ulan creeper var da lag da var.
Gerçekten çok şey devasa bir yer yani.
Öyle böyle değil dayı.
<laughs> Hatta gördüğüm en büyük mesalardan biri ya bence.
Harbiden. Kesinlikle. Burayı kurutacağız dayı Fener'le. Arkadaşlar biz Kadim Krallık'taki Mesa'da bir çalışmıştık dayımla var ya bak. Yine Kadim Krallık dedim, araya duygusal bir şeyler girmiş olabilir ama.
Of of, ciğer miğer hiçbir şey kalmadı.
Dayıcım hatırlıyor musun? Seninle sabaha kadar kil toplamıştık ya. Yine o şekilde yaparız. Ve o killeri Kadim Krallığın finaline kadar kullandık. Bir daha hiç kil toplamaya <laughs> gitmedik.
Aynen öyle. <laughs>
Hadi dönelim. Bu kadar işte, bunu arkadaşlara göstermek için geldik. Dayım star star işler yapıyor arkadaşlar yine kısacası.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi ne kadar değerlisiniz. Ali Deniz ta nerelere geldi mesai göstermek.
Aynen öyle dayıcım ya.
<laughs>
Dayım senin canını yerim ya. Şimdi evimize bir dönelim. İsterseniz burayı hızlı dönelim <laughs> arkadaşlar.
Yani bir daha bir ızdırap çekmesinler arkadaşlar.
Aynen hadi bakalım. Çay içerek döneceğim ben. Oh.
Aşkın şarabından dırırın dın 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 dın.
Oo.
Bilmeden içtim.
Bir de şey vardı ya dayı.
Dırırırırırırın.
Aşk şarabından kim bilir en son hangi dayı içmiş.
Dayı.
<laughs> Çip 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 çirip çirip çip. <laughs> Dayı bunların hepsi video koyacağım biliyorsun değil mi?
Hayır.
Ha, dayı.
Hayır.
Keseceğim diye kandırıp senin doğal halini millete yayınlıyorum.
Deniz benim cana bak. Deniz benim cana bak.
Abi aman. Ben yarım kalple kurtardım ha buraya gelirken. Yarım kalp.
Ciddi misin?
Aynen.
Sanki yarım ekmek döner ha.
<laughs> Dayı ne güzel oldun dayı.
<laughs> Ya sen arkamda mıydın?
Dayı Oğuz var ya.
Ben seni önümde sanıyorum.
Dayı modsuz birinci sezonda Oğuz bütün sezon böyle gezdi <laughs> resmen.
<laughs>
Bir tane pantul pijamayla geziyorum kanka diye ortada gezdi ya. Kardeşime de buradan selam olsun. Çağırdık gene gelmedi. Arkadaşlar kestiğim dediğim yerini çoğu kesmeyeceğim artık. <clears throat> Oha dayı bura niye böyle?
Oha. Biz de rahat rahat sallıyorduk. Aa, burası ne?
Oğuz ama. <laughs>
Aynen. Nasıl olsa keseceksin diye. Burası ne geldiniz?
Ya dayıcım o da tahta.
Tahta mı?
Oda mı? Oda mı orası?
O da. Dayıcım boost atıyorum.
3 artı 1.
Oha ne güzel boostladı dayı.
<laughs>
<laughs>
Geçen şey diyordunuz ya Deniz. Abi girdiler base'e girdiler saldır falan dedim ne?
Oha engel koyuyor. Hack ya. Oo.
Ya yanında blok yokmuştu.
Dayı oradan kanattan giderken bize sıkıntı yaratır bak.
Kendimi yeğenim gibi pro sandım ya.
Dayıcım yeğenin senin eline su dökemez, ayıp ediyorsun.
Arkadaşlar yeğenim star değil mi ya?
<laughs> Dayı hep o lafları da sen çıkardın ya. Böyle ben bir şeyler anlatıyordum videoda eskiden. Zehri gibi ya <laughs> diyordu.
<laughs>
Dayım iş yerindeki arkadaşlarına benim videoları gösterirken bu da benim yeğen diye gösteriyormuş abi.
Ha, helal dayı.
O da benim yeğenin kanalı.
Bu da benim yeğenin kanalı.
<laughs> Videoları o çekiyor işte.
Dayım.
Dioni.
Ben de katılıyorum dayı.
Yani.
Oha dayı, izini bulayım diye bana giderken bloklar bırakıyorsun.
Tabii.
Bir gün dayım kaybolur, bloklarından bulunur. Şu tarafta kaleye gidiyor. Bu arada kaleye hala bir köprü yapmadık.
Hakikaten kale nerede ya? Ben de kale başarımını almadım.
Dayı izin burada zannedip gidip beni atacaksın değil mi aşağı?
Şey. <laughs>
<laughs> Ne abi?
Kale başarımını alamadım ben daha.
Oha arkadaşlar, abim bir şeyler yaptı.
Vallahi.
Maş Reis'in kanalını takip etmeyi unutmayın. Yani onun kanalında da. Oha selam abi. Şimdi dayıcım o yeni çıkan köylülerimizi bir gösterelim.
Aha şey
Sen bir sürü arkadaşlar dayım bol keseden atmıyor işte yaparız diye. Neden söylediğini birazdan göreceksiniz. Yani bütün malzemelerim gitti ya.
Oha.
Lag oldu. <laughs> İnci'de daha önce attığım yere varıyordum ha.
Bu arada arkadaşlar şu nether taşlarıyla işaretli olan yerler spawn chunkları.
<laughs> Şunlardan bahsediyor arkadaşlar dayım. Şöyle göstereyim.
Aa dayı orman ağacını ne zaman getirdin?
Ormana gittik ya nether, şeyde End'teki. O zaman getirmiş.
Dayı spawn'ımız yani bayağı büyük. Bizim base spawn'un içinde mi kalıyor dayı?
Köylüler spawn dışında kalmış Ali Deniz ya.
Tüh ya. Ya gerçi iyi bir şey dayı. Dayı yalnız sen şuraya da işaret atmışsın. Nasıl oluyor?
İşte dört tarafına attım.
Köylüler nasıl dışında kalıyor o zaman dayı?
Baksana şu dışarıdaki köylüler şunlar.
Üretim tesisinde.
Ahırın karşısı.
Ha, oradaki köyler diyorsun. Tamam, ben de kırtasiyeyi falan diyorsun zannettim dayı. Dayıcım şöyle bir de kırtasiyemizi de gösterelim abisim gel.
Dayım bana artık hediye olarak bir iki köylü getirin.
Kırtasiyemizde.
Bakarız yeğenim.
Oo bak spoiler veriyor. Yani spoiler veriyor.
Tamam, tekneyi alıp getireceğim Mehmet Ali. Şey
Servet 3 ayartma. Uf dayım sen anlat, ben gösteriyorum arkadaşlara.
gölge yeleği şey yaparım. Arkama atıp gelirim bir tane köylünün birine Mehmet Ali.
Tamam dayıcım. Gölge eliyle değil mi ama?
Senin istediğin köylü olsun ya Mehmet Ali.
Ama bir çift.
<laughs>
Bir çift ver de en iyini vereyim sana. <laughs>
<laughs>
Yavrusunu mu vereceksin abi?
Bunun karşılığında katır isterim ama.
Arkadaşlar hepsini gösterdim dayı arkadaşlara.
Tamam dayıcım sana bir kapı.
Ve bunlar dayım zombiden dönüştürdüğü için hepsi sadece bir emerald'a veriyor.
Aynen.
Bazıları 20-30 veren vardı sanırım. Dayı tüy düşüşü müydü bir şeylerdi. Değil mi, öyle bir şey vardı.
Bir tek şey kırılmazlık 3 12 şey zümrüt. Gerisinin hepsi tek zümrüt.
Bende de 32. Yine de baya baya ucuz ve uygun. Arkadaşlar bu bölümde de.
Zaten öyle Deniz, hani ben kitapları burada hazır ettiğim için sen direkt gelip kitap alacaksın burada.
Aynen dayıcım.
Yoksa her seferinde zümrüt bulmak belki sıkıntı olabilir diye o şekilde.
Arkadaşlar. Dayım sen alıp fazla fazla koyacaksın değil mi?
Aynen. Sen gelip kitabı alıp gideceksin yani.
Aynen süper. Bu arada diğer bölümlerden birinde arkadaşlar ya önümüzdeki bölüm ya sonraki bölüm Wither'da keseceğiz artık. Hedeflerimiz Wither'ı kesmek, demir farmı. Oha! <laughs> Dayı nasıl korktum bu ne ya?
<laughs>
Abi baksana bir.
Ulan buraya ya.
Tövbe estağfurullah.
Görünmezlik içmiş geziyor ortada.
Oo, selamünaleyküm Mehmet Ali.
Elinde de asası var, asayı geri bırakmıyor.
Aleykümselam dayı.
<laughs> Dayı niye görünmez ikisini de bize söylemiyorsun ya?
<laughs> Ya ben bir şey düşünmüştüm de unutmuşum onu, üstümde kalmış.
<laughs> Ya dayı trolleyecekler olmadı değil mi?
Hayır, troll yapmayacaktım, başka bir şey.
Bir tane pantolon gezip duruyor ortada.
Vay be. O zaman dayıcım şöyle ateş başında da yine siz oturun, ben de videoyu bitireyim yavaştan.
<laughs> Ali Deniz, ben oturdum şu an. Bak.
Ya dayı buradasın ama şuraya otur dayı. Oraya otursana be. <laughs> Ya
<laughs>
dayı belli olmadan curcuna ve şu da moşt muydu? Hoştmuş buradaki moşt nerede bilmiyorum. Videomuzu bitirelim. Arkadaşlar Enderman farmımız var. Artık gelişmeye, yardırmaya devam edeceğiz.
Yalnız ben niye dönüyorsam sanki görünüyormuş gibi.
Dayı sen görünmüyor hiçbir şekilde.
<laughs>
Ruhu bizimle dayımızın arkadaşlar. Ayrıca abimin ve dayımın kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Onları da ziyaret edip abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.